Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. E, toplam fark formüllerinin e, ikinci videosu olan tanjant ve kotanjant fonksiyonlarının açı toplamı ve farkı ile ilgili ispatlarımı e, size bu derste anlatacağım. Öncelikle hatırladığımız gibi şunları e, yazmakta öncelikle fayda var. Çünkü bunları kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle sinüs toplam formülünü şöyle yazıyorum size. Bu sin kos formatında geliyordu. Yani yazarken sin kos artı sin kos şeklinde yazıp sinüs x kosinüs y, sinüs y kosinüs x formatında yazmam gerekiyordu. Buradan hemen dilerseniz yan tarafına bunun fark formülünü yazayım. O da şöyleydi. Sinüs x eksi y dediğimde sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x formatında oluyordu. Peki kosinüsün toplam formülü neydi? Onu da hatırlayalım. Bu kos kos sin sin formatındaydı. Fakat hatırladığım şuydu. Kosinüsün toplam formülünde bir eksi vardı. Aradaki terime dolayısıyla eksi yazmam lazım. Dolayısıyla cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y formatında yazılması gerekiyor. Buraya ise fark formülünü ise şöyle yapıyordum. Kosinüs x eksi y eşittir cos x çarpı cos y artı sin x çarpı sin y formatında olması gerekiyordu arkadaşlar. Hemen dilerseniz biz tanjantın toplam formülüne bakalım. Tanjant x artı y arkadaşlar nasıl bulunur diye bir e, soru sorsam. Şimdi tanjantın öncelikle şöyle bir e, format olduğunu bilmeniz lazım. Örneğin tanjant alfa demek sin alfa bölü cos alfa demek. İşte bunu arkadaşlar burada uygulamam lazım. Dolayısıyla tan alfa demek, yani biz x artı y'yi bir alfa olarak görürsek ben buraya sinüs x artı y bölü kosinüs x artı y olarak yazmak zorundayım arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyorum. Buradan ne yapmam lazım? Uzunca bir kesir çizgisi çizmeye çalıştım ama çok iyi olmadı. Tekrar çiziyorum. Uzunca bir kesir çizgisi çizdim. Ben şu an üst tarafa sinüsün toplam formülünü, alt tarafı ise kosinüsün toplam formülünü yazacağım arkadaşlar. Yani şu iki ifadeyi birbirine böleceğim. Şimdi yazdım. Sin x çarpı cos y artı sin y çarpı cos x şeklinde yazıyorum.
Ee, şöyle aşağıda da kosinüsün e, toplamını yazacağım. Cos x çarpı cos y eksi diyorum. Sin x çarpı sin y arkadaşlar. Buradaki amacım şöyle e, bir şey yapmak. Ben tanjant formülü kullanıyorsam, hani istersen burada farklı formüller de üretebilirim elbette. E, ancak tanjant formülünün içinde tanjantlı bir şeyler olsun istiyorum. Yani ne demektir bu? Tanjant sin bölü kos olduğu için demek ki ben yukarıdaki sinüsleri, ki bir sürü sinüs var dikkat ederseniz yukarıda ya da aşağıda, sinüslerin altına birazcık kosinüsleri koymak istiyorum. Yani cos x cos y istemiyorum. Dolayısıyla onları nasıl bir yaparım? Şöyle yaparım arkadaşlar. Hem üst tarafı hem alt tarafı cos x çarpı cos y'ye bölersem, cos x çarpı cos y'ye bölersem bakalım bizi neler bekliyor. Yavaş yavaş yapalım şurada. Şimdi şöyle yapıyorum. Uzun kesir çizgimi tekrar çizdim. Şöyle sin x çarpı cos y artı sin y çarpı, ikincisini yanlış yazdım ama düzelttim şu an. Sin x çarpı cos y vardı. Ben bu ifadeyi cos x çarpı cos y'ye oranladım arkadaşlar. Evet. Bir de alt tarafa geldim. Şöyle cos x çarpı cos y e, eksi sin x çarpı sin y. Evet, bunu da arkadaşlar aynı ifadeye, yani cos x çarpı cos y'ye oranlamam gerekiyor arkadaşlar. Bir adım daha ilerliyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi paydaları ayırıyorum arkadaşlar. Sin x çarpı cos y bölü cos x çarpı cos y artı diyorum. Sin x, e, pardon yine yanlış yazdım. Sin y çarpı cos x bölü cos x çarpı cos y. Biraz önce kırmızıyla yazdığım şeyleri şu an paydada görüyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafında ise cos x çarpı cos y bölü cos x çarpı cos y eksi diyorum. Sin x çarpı sin y bölü cos x çarpı cos y olarak arkadaşlar yazdım. Şimdi burada bazı ifadelere dikkatinizi çekeyim. Mesela şurada sin x çarpı cos x değeri arkadaşlar tanjant x'e eşittir. Ancak cos y cos y de birbirini götürecektir dolayısıyla. Ee, sağdaki ifadeye bakıyorum. Burada sin y ile cos y ifadesi beraber tanjant y yaparlar. Dolayısıyla cos x cos x birbirini sadeleştirir. Alt tarafa indiğimde cos x'ler birbirini götürür, cos y'ler birbirini götürür ki dolayısıyla bu ifadenin tamamı bir çıkar.
E, bunun sağ tarafında sin x ile cos x'in bölümünü tekrar görüyorum. Burası tan x'tir. Sin y cos y'yi de görüyorum. Burası da tanjant y'dir arkadaşlar. O halde ben bu e, açılımı toparlarsam tanjant x artı y'nin eşiti arkadaşlar şöyle ortaya çıkar. Üste dikkat edin. Tan x, arada artı var. Yanında tanjant y bölü bir bulmuştum birincisini. Aradaki eksiği yazıyorum. Tan x çarpı tanjant y olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. İşte e, benim bir sonraki formülüm bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, peki biri bana şunu sorsa, tanjant x eksi y'yi de bulabilir misin? Elbette bulurum. O da şöyle olur arkadaşlar. Hatırlayın, tanjant e, tek fonksiyonu, yani tanjant eksi x yazdığınızda eksi tanjant x oluyordu. Dolayısıyla ben bu formülü şöyle yazarsam, tanjant x artı eksi y açısı olarak yazarsam, buradan tanjant x artı tanjant eksi y açısı bölü bir eksi tanjant x açısı çarpı tanjant eksi y açısı olarak yazarsam, tanjantta tek fonksiyon olduğundan buradaki eksiyi dışarı aldığımda tan x eksi tan y bir eksi eksi tanjant y de buradan geleceği için artı tan x çarpı tanjant y olarak bulurum arkadaşlar. Demek ki fark formülü ise şöyleymiş. Tanjant x eksi tanjant y bir artı tan x çarpı tanjant y. Evet arkadaşlar, tanjantın fark formülü de bu şekilde ortaya çıkıyor. Tekrar şunu özetlemek gerekirse açıların tanjantlarının toplamı bölü bir eksi bu açıların tanjantlarının çarpımı arkadaşlar. Toplam formülü. Fark formülü ise birinci açının tanjantı eksi ikinci açının tanjantı bölü bir artı bu açı tanjantların çarpımı şeklinde ortaya çıkıyor. Dilerseniz bir de kotanjanta bakalım. Hatırlayın, kotanjant alfa demek arkadaşlar. Ne demekti? Kosinüs alfa bölü sinüs alfa demekti. Dolayısıyla ben şöyle e, yazayım o halde. Kosinüs x artı y bölü sinüs x artı y yaptığımda bu bana kotanjant x artı y'yi verecektir. Buradan devam ediyorum. Kotanjant x artı y'yi bulmak için demek ki kosinüsün önce açılımını şuraya yazmalıyım. Cos x artı cos y eksi sin x çarpı sin y bölü. Şimdi sinüsün açılımını yapıyorum. Sin x çarpı sin y artı Pardon, sin x artı sin y olmaz. Çünkü sin cos formatında açılmalıydı. Sin x kosinüs y artı sin y cos x arkadaşlar. Evet. Burada da ben kosinüslü, yani cos bölü sin formatında bir şey aradığım için sizce hangi e, ifadeye bölmem gerekiyor? Arkadaşlar şuna bak, burada iki tane sinüs yan yana duruyor. Dolayısıyla ben bu formülü istemiyorum. Hem üst tarafı hem de alt tarafı sin x çarpı sin y'ye oranlamalıyım. Evet, böyle yazıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Şu biraz şu taraftan devam etmek istiyorum. Şimdi ben bunları direkt paylara ayırarak yazacağım arkadaşlar. Yani şöyle cos x cos y bölü sin x sin y. Aradaki eksiği unutmuyorum. Sin x sin y bölü sin x sin y diyorum. Hemen alt tarafa indim. Alt tarafta sin x cos y bölü sin x e, pardon sin x sin y'ye bölüyordum. Sin x sin y, aradaki artıyı koyuyorum. Sonra sin y cos x bölü sin x sin y olarak yazıyorum arkadaşlar. Burada yine bir bakalım şöyle birbirini götürenler var mı? Arkadaşlar şuradaki ifadeyle alt tarafı aynı olduğu için bir gelecekler. Burada cos x ile sin y beraber oranlanırsa cot x'i verecektir. Cot, e, cos y ile sin y birbirine oranlanırsa cot y'yi verecektir arkadaşlar. Bunun payda kısmına inersem sin e, x'ler birbirini götürecektir. Cos y bölü sin y demek artık cot y'ye eşittir diyebilirim. Dolayısıyla hemen bu kısma geldim. Bu kısımda ise sin y bölü sin x, cos, y, cos x sin y var. Şöyle yapalım. Sin y'ler birbirini dolayısıyla götürüyor. Cos x bölü sin x oranı ise bize kotanjant x'i verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada kotanjantın toplam formülünü yaparsam kotanjant x artı y eşittir. Şöyle yazmalıyım. Kesir çizgimi çiziyorum. Dikkat edin. Cot x ile cot y'nin çarpımı var üstte. Cot x çarpı cot y eksi burada bir var. Alt tarafta ise kotanjant y artı burada kotanjant x'i buluyorum arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu bir diğer formülümüz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun isterseniz kotanjant x eksi y'sini yazalım. Kotanjantta tek fonksiyon olduğundan bunu uzun uzun tekrardan ispatlamak istemiyorum. Sadece şuraya dikkat edin. Y olan açılar, yani kotanjantın içindeki y açılarının önüne bir eksi işaret alması gerekiyor bu. Dolayısıyla ben bu ifadeyi yazarsam, mesela eksiye dönüşümü yaptığımda üstteki format eksi cot x çarpı cot y olmalı. Yanında eksi bir var. Alt tarafa indiğimde cot y'nin önünde bir eksi olması gerekiyor. Eksi cot y artı cot x şeklinde olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan şuraya ulaşabilirim. Burada yazdığım ifadeyi şöyle de yazabiliyorum arkadaşlar. Kotanjant x eksi y eşittir. Eksi parantezine alıyorum arkadaşlar. Evet, eksi parantezine alıyorum. Üst tarafı ne çıkıyor? Eksi parantezinde şöyle yapalım. Cot x çarpı cot y artı bir. Alt tarafı da eksi parantezine alırsam cot y eksi cot x ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve buradaki eksileri yok edersem ben eşitlik olarak şunu bulacağım. Cot x çarpı cot y artı bir cot y eksi cot x olarak bulmuş olacağım arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Size e, bununla ilgili bir hile daha söyleyeyim. Eğer size kotanjant x artı y sorulursa siz birinci adım olarak tanjant x artı y'yi bulabilir. Bulduğunuz sonucu ise ters çevirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki kotanjantla tanjantın çarpımı bir yapıyordu. Yani birbirinin çarpma işlemine göre tersiydi. Bunu da unutmayın. Yani kotanjant formülünü ezberlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Fakat formüle aşina olun derim. Umarım burası anlaşılmıştır. Dileyen bir arkadaşımız varsa tanjant x artı y e, e, açılımını, yani yukarıda göstereyim şurada. Buradaki tanjant x artı y açılımını şöyle e, çarpma işlemine göre tersini alıp kotanjant x artı y'yi de ispatlayabilir dilerseniz. Umarım bu konu anlaşılmıştır arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.